Bugünkü işimiz arpayı çuvallamak. Burada bir kasa arpa var. Bunları çuvallayıp taşıyacağız. Onur Bey, ne yapıyorsun?
Başlat. İyi.
Kameramanlık yapmaya geldim. Bak biz ne yapıyoruz?
Arpa katıyor.
Arpa katıyoruz. Bunları ne yapacağız?
Tohumluk yeni sene.
Evet, bak adam hepsini biliyor ya. Bu adam çiftçi olacak, çiftçi. Memur olmasına gerek yok. Bir daha koyalım. Tamam mı? Bir daha. Bir daha. Arpa da temizmiş ama. Yaz işleri bitiyor galiba, az kaldı. Az kaldı. Tatil de bitiyor zaten Onur.
Bitsin de bir hemen.
Aysima nereye gitti? Aysima da burada. Uyuyor.
Evde boş boş oturacağımıza iyi bence.
He he, evde boş boş oturacağımızın sıcağın altında arpa sarıyoruz. Çok iyi bence. Tatil de olabilir değil mi? Tatil de yapabiliriz bence. Vallahi evde oturanlar bence şikayetçi değil. Klimanın altında. Püfül püfül. Neyse birazdan biz de bir keyif yaparız o mu? Şunu bitirelim mi?
Ne keyfi.
Ha. Evet. Evet, bir şey bir Bugün bunu bitireceğiz.
Bu bitecek mi?
Yağmur yağacak. Çünkü yağmur yağacak. Hava yağmurlu gösteriyor. Bugün yarın yağar.
Üç çuval oldu.
Daha bayağı olacak. Hemen o bitmez. Oraya kadar dolu. Biter birazdan biter. Gözümüzü korkutma.
Birazdan diyorsun da belki beş saate olur.
Evet, içimden çektim ben. Tamam hadi. Besmeleyle başladım mı çabuk biter.
Daha arka kısmı da var.
Heh. Yoksa
Allah'tan tozlu gelmiyor ya.
evet, tozu falan çünkü arpa tertemiz gibi.
Yok yeni. Bunun tozu gitmiştir. Güzel baksana.
Hı hı.
Bu sene temiz.
Ağustos böceği de. Neydi o?
Karınca.
Karınca değil mi? Ne oluyordu? Karınca çalışıyordu. Ağustos böceği de gölgede yatıyordu.
Gölgede yatıyor.
Şu an hangisi oluyor Onur?
Saz çalıyordu.
Ağustos böceği mi karınca mı?
Bir bakalım.
He?
Karınca oluyor.
Oh.
Bizden diyoruz değil mi Onur?
Bacaklarımı saman taşırken yüzdüm ya.
Tozundan kaşınmıştır. Evet, Onur saman taşıyor bu sene. Onur çok acayip. Vallahi adam tam çiftçi.
Aa.
<laughs> Onur tabii okuldayken rahata alıştıydı.
Ayşe kafanın yanında geliyor mu?
Au.
Yazında çalışınca rahatı bozuldu.
Au, nedense şimdi olmaya başladı be.
Sıcağa çıkınca.
Ee, acısı çıkınca.
Sonra çıkacak yorgunluğun acısı bir de.
Evet, toz toz şimdi bu.
Ya.
Ben şurada şöyle.
Dediğine geldi mi böyle daha kolay. Ha. Burada çünkü çok zor. Şey yapsak hemen olur.
Ha, burada şey yaptım güzel.
Aysima, Aysima.
Aytma Hanım.
He, araba var.
Benim aşkım da iş yapıyor ya. Benim aşkım da çalışıyor.
He, sadece arabayı detmeli o kadar.
Benim aşkım da köyde yazıyor.
Ha, gel gölgeye gel.
Evet anneciğim.
Ha. Çok hız, ıslak ışık diyor.
Kaç çuval çıkar Onur sence buradan?
He?
Sence buradan kaç çuval çıkar?
Hayır be, kafama
Hadi tahmin edelim.
elli.
elli mi? Bence yetmiş beş.
Ee!
Hadi bakalım.
Ben kırk, kırk beş diyorum. kırk altı.
kırk altı mı? Oğlum elliden niye düşürdün?
Hayır hayır. Aa! Kafama vurma kız.
<laughs> Anneciğim dur. Hadi bakalım.
Ben otuz altı.
Onur elli diye tahmin etti.
Ben otuz altı otuz altı. En yakın kazansın.
Vallahi ben yetmiş beş dedim. Onur elli dedi.
Aynen elli dedim.
Hadi bakalım.
En yakın kazanacak değil mi?
Sizce kaç çuval çıkar?
Lan kızım.
Evet, en yakın olan kazanacak. <laughs> Evet, benim, benim aşkım da çalışıyor kızım. Benim çocuğum da acar.
Sinekler yiyor değil mi Aysima bizi?
Sinekler için sürülecek bir şey vardı. Onu alalım. Benim kızım durur ne güzel bak abisinin yanında. Evet, anası iş yapsın diye duruveriyor değil mi anne?
Abo terlemiş terlemiş. Islak.
Onun üstünü değiştirin biraz.
Elimi sildi elimi.
Hı. Senin çuvalın sen. Ay onu sen taşımasaydın. Ben Tamam ben taşıyayım bir dahakine gel şöyle sen öyle.
Dı dı dı. Hayır yapma öyle.
Tam buraya kadar şey yapalım.
Arabanın üstüne çıkmaya çalışıyor. Şöyle köye bak be.
Sen tut.
Çok güzel.
Ee, tamam sen tut, ben çekerim biraz.
Şu sarı yerle aslında yeşil de eskiden Aysima.
Otur otur abinin yanına otur.
Tamam. Ah!
Sakin olun, tokuşmayın. Ya onlar sanki koç gibi tokuşuyorlar.
Hayır, hayır yapma, yapma, yapma.
Hayır.
<laughs> Yapma. Acıyor.
Evet.
Senin de acıyor, onun da acıyor. Senin kafan acımıyor mu?
Hayır anneciğim yapma. Yapma. Evet. Burayı ara verdik. Biraz tokuştular çocuklar.
Beş.
Onur sen samanları kaç paraya taşıyorsun değil mi bakalım be? <laughs> Saman başına kaç para alacaksın annenden? Ne?
Yiyor.
Diş. Ama evet dişleri yaptırması bayağı tutar değil mi?
Tabii.
Ana.
Ne oldu?
Onur o zaman sen ne yapacaksın biliyor musun?
Hayır, o sallanıyordu. Diş çıkıyor onda.
Sen bu sene şey dişlerine çalışacaksın.
Girme girme kaşınırsın girme.
Anneciğim çok tozlu. Arpa kaşındırır bebeğim. Oh golf benim ya. Sen Onur abinin yanında dur. Otur Onur abinin yanına.
Bir paketine beş lira alıyorum ben.
Otur otur. Tamam işte sen boş ver. Senin dişler yapılsın da.
Aya.
Yeter. Bence de. Aynen. Kızlar da beğenmez Onur bak seni. Dişsiz oldun mu?
Kızım ha gel onu koyayım otur onun üstüne gel. Gel bakayım bir.
Hayır ama oraya abinin yanına otur anneciğim.
Ha gel bakayım sen. Ha buraya gel.
Kameramanımın... Çuvallar artıyor bakalım. Onur'un dediği kadar mı benim dediğim kadar çuval mı çıkacak? Daha var. Bence ben kazanacağım.